İyi akşamlar. Aslında e, bugün ben konuğumla böyle biraz daha felsefi bir tartışma veyahut da sohbet yapalım diye düşünüyorduk. Ki onu da yapacağımızı ayrıca umuyorum. Ee, onun için böyle ayrı bir konuk bulma e, gereğini e, yerine getirdim. E, ancak tabii ani bir gelişme olunca başka bir konuyla başlamak durumundayız bu durumda. E, tabii konu deyince de işte e, Fransa'daki e, Anayasa Mahkemesi'nin e, daha önce geçen ay e, Fransız Meclisi'nin ve daha sonra Fransız Senatosu'nun e, onayladığı bu sözde soykırım yasası ile ilgili Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. Yani Fransız Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. Dolayısıyla bununla biraz e, başlamak istedik. E, tam da aslında zamanlama da çok enteresan bir şey oldu. Yani hem konuk hem de konu aslında tam cuk düştü. Hani derler ya ayna kabaca. Aynen böyle oldu. Çünkü Ermeni meselesi konuşulduğunda e, ekranlarda zaman zaman görüyorsunuz. E, bir iş adamıdır ama e, ben onu hiçbir zaman iş adamı olarak görmedim. E, çok sevdiğimiz bir dostumuzdur. Zeynel Abidin Erdem. E, Gempa, öyle tanıtalım. E, Holding'in genel e, yönetim kurulu başkanı falan diyoruz ama birçok bir kimliği var.
Yönetim kurulu başkanı.
Yani Sudan işte Fahri Konsolosu, İspanya Fahri Konsolosu, başka bir sürü işte e, Bahçeşehir Amerikan Araştırmaları Enstitüsü Başkanı falan, böyle bir sürü, daha önce Amerikan e, e, Ticaret Odası, Türk-Amerikan Ticaret Odası Başkanı, İspanya Türkiye e, İş Konseyi Başkanı, böyle bir sürü e, işle ilgili e, etiketleri ve kimlikleri var.
Ticaret Odası Başkanı.
Ama biz bunları hepsini bir tarafa bırakarak gerçekten ben e, onu içtenlikle söyleyeyim. Zeynel Bey aklıma geldiğinde böyle hamasi tartışmalar, herhangi bir konuda hamasi tartışmalar. Onun için ben de hani biraz da bana benzediği için, bu <laughs> kimliğiyle bana <laughs> benzediği için bu sohbetten zevk alacağınızı tahmin ediyorum. Fazla uzatmak istemiyoruz. Zeynel Bey, e, şimdi bey diyeceğim, abi mi desem ne diyeceğim bilmiyorum ama <laughs> şimdi gerçekten biz hani sizinle konuşurken şey gibi hani e, bugün sabahleyin de hani dedik ya, yani böyle sohbet edelim.
Zeynel dersen daha iyi. Biz senedir kardeşiz.
Amaç da oydu aslında. Fakat bugün hani bu az önce gelen haber e, biraz ön plana çıkınca e, sizin de bu Ermeni meselesinde çok ciddi ilgilendiğinizi biliyorum. E, zaten kamuoyu da biliyor. E, önce, gerçi biz bir saattir konuşuyoruz bunu. <laughs> Aşağıda sohbette bir sürü şeyler konuştuk ama onları tabii burada tümünü yansıtamayacağız.
Aşağıda.
Özel şeyler olduğu için. E, Kabaca soracağım. Böyle bir şey bekliyor muydunuz? Yani Anayasa Mahkemesi'nden, Fransız Anayasa Mahkemesi'nden böyle bir hayır olmaz filan türünden bir şey bekliyor muydunuz?
Açıkçası <clears throat> öncelikle bütün Orta Doğu ve Avrupa'nın bilgi duayeniyle bir arada olmak benim için çok büyük bir zevk.
Aman aman abi, boşver şimdi onları.
Ee, çok teşekkür ederim. Böyle bir şeyi paylaşmak benim için şeref.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Ee, üç tane seçenek vardı. Ya şimdiki gibi reddedecekti veya diyecekti ki kısmi olarak şu bölümünü kaldırın, meclise götürün, tekrar getirin.
Hı hı. Geri getirin. Hı hı.
Veya doğrudan doğruya meclise götürün, e, geri getirin. Yani hukuki anlamda.
Bu hukuki anlamda söylüyorsunuz. Hukuki anlamda.
Ama <clears throat> şimdi bugün yüz elli iki ülkenin anayasasını paylaştığı Fransa, gerçek Fransa olmanın, gerçek hukuk ve kanun devleti olmanın sınavını verdi.
Sınavını verdi. Evet.
Politika bir e, sıfır, sınıfta kaldı.
Ayrı bir hikaye.
Hı. Politika Fransa'da sınıfta kaldı ve rezil oldu. Neden rezil oldu? Çok bireysel, çok anlamsız ve çok haksız bir yaklaşımla temel anayasasında olan üç tane maddeyi yiyen, herkesin gözü önünde inkar eden ve rezil olan bir parlamentodasınız Fransa'da. Dünya anayasalarının çoğu Fransa'dan Türkiye dahil anayasasını e, almıştı.
Temel ilkelerini.
Evet ve temel ilkeler üç tanedir.
Evet.
Birincisi diyor ki insanın yaşama hakkının korunması. İkincisi düşünce hakkının korunması. Üçüncüsü
Düşünce ve ifade.
düşünce ve ifade hakkının, üçüncüsü mülk hakkının korunması.
İfade.
Onun altını doldur, istediğini yap. İnsanın hakkı bu kadar.
Anayasa bu kadar zaten.
O kadar, o kadar.
Evet, anayasa bu.
E şimdi sen Türkiye'ye dahi bu anayasayı ihraç etmişsin. Kalkıyorsun bu anayasanın temel ilkesi olan düşünce hakkını yerinden kaldırıyorsun ve cezalandırıyorsun. Cezalandırıyorsun.
Peki yani tamam biliyoruz şimdi Sarkozy kimdir, niye bunu yapıyor. Yani gerçekten bu kadar mı sınırlı e, analiz yapma gücüne sahip bu adamcağız? Yoksa kötü niyet mi? Yine kötü niyet mi?
Bana göre hem sınırlı hem kötü niyet.
E niye peki?
Şimdi Sarkozy Türkiye'nin e, Avrupa Birliği'ne girişinin önünü tıkayan tek adamdır. Çünkü o görevi Hristiyan dünyası ona vermiştir. Zaten bizim başından beri benim söylediğim Hüsnücüğüm bir şey var. Avrupa Birliği'ne Türkiye kulağının arkasını görür görmez.
Evet.
Olmaz, mümkün değil. Neden mümkün değil? İstersen ona biraz bir anlatayım.
Lütfen ne demek?
Birincisi nüfusunuz, nüfusunuzun oranı dolayısıyla yarın parlamentoda yöneticisiniz.
Hı hı.
Parlamento yöneticisisiniz. İkincisi Avrupa Birliği başkanısınız.
Bir Müslüman, Türkiye için diyorum.
Yani Türkiye için diyorsunuz bunu. Beni kastetmiyorsunuz herhalde.
otuz, tabii.
Yani benim gidip parlamento, Avrupa <laughs> Parlamentosu'nda.
E, muhakkak buna çok daha layıksın da.
Estağfurullah.
E, böyle bir tehlikesi olan Avrupa Birliği ayrıca cebinden çıkarıp dünya kadar da destek sağlayacak, para verecek, sizi teknik olarak öne çıkaracak, onu yapacak, bunu yapacak. Bir de şartlarınız eşit. Yani şartlarınız Orta Doğu'da eşit. Nasıl eşit? Nüfusunuza bakıyorsun, altmış beş milyon nüfusu var. altmış beş milyon nüfusuna karşılık bizim yetmiş beş milyon nüfusumuz var. Tüketim ve ürettiklerimize bakıyoruz, birbirimize paraleliz. Birbirimize ihracat ve ithalata bakıyoruz. on altı ila on dört milyar dolar arasında e, paylaşımımız vardır, ihracat ithalatımız vardır. Makas bizim aleyhimizde bir milyar iki yüz milyon açık. E, gayri safi milli gelirine bakıyorsun. Arada çok büyük bir fark var. Yani arada çok büyük bir fark. Yüz ölçümüne bakıyorsun. Yüz ölçümü de e, yani bize göre altı yüz altmış üç bin kilometre kare. Sizin de sekiz yüz bin kilometre kare. Yaşam tarzına bakıyorsun Orta Doğu'da ve Afrika'da aktörlük yapabileceğin ve mal satabileceğin alanlara bakıyorsun, yüzde seksenini Türkiye kapsıyor.
Daha evet. Avantajlı.
E şimdi e, bugün bu şartları kullanacak olan bir ülke karşısındaki bir başka aday ülkeyi eğer zayıfsa iteklemek görevidir. Türkiye'yi de bu alandan dışarıya çıkarma görevi Sarkozy'ye verilmiştir. Zaten e, şey olarak da
Ama seve seve de kabullenmiş kendisi de yani sonuçta.
e, ne dersen ne dersen de ne dersen de doğru.
Hani sırf tabii hani verilmiş tamam da.
Fakat her şeye rağmen bir e, anlayış vardır ve bu anlayışta Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişinin haklarının tamamen gasp edildiği anlayışıdır. Yani düşünebiliyor musunuz? İki senedir bir başlık açılmadı. Böyle bir dünya var mı? Evet. Romanya bizim on misli gerimizde, Bulgaristan on misli, ya Hırvatistan'ı aldılar.
Şimdi Sırbistan'ı alıyorlar. Evet, şimdi alıyorlar.
Sırbistan'ı alıyorlar. Gayri safi milli geliri bin sekiz yüz dolar. Geçin onu, Kıbrıs'ı aldılar. altmış bin liralık başka bir Kıbrıs almıyorlar.
O zaten ayrı bir dram zaten.
Evet. <clears throat> Burada bizim yerimizin olmadığını görüyoruz. Fakat biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Niçin? Çünkü biz e, tamam bin yıllık bir devlet kültürüne ve geleneğine sahibiz ama hala insan hak ve özgürlüklerimiz Avrupa standartlarının altındadır. Hı hı. O halde onlara benzetmek ve onların yaşam tarzını yakalayabilmek için biz onların standartlarını kullanıp onların içerisine girmeye çalışacağız.
Peki şöyle bir şey, yani hepsi doğru, tümüne katılıyorum da. Yani demin siz söylediniz işte Bulgaristan, Romanya, işte onları alıyorlar, bunları alıyorlar. Türkiye'nin standartlarıyla örnek vereyim hadi. Yani Bulgaristan standartları O kadar mı yani şey yani?
Eşit değil. Yani Türkiye standartları onların çok üstünde.
E peki yani niye onlar alıyor da?
E, karar onun.
E işte onu diyorum yani sonuçta hani sırf standartlarla da ilgili değil bence bu.
O kadar basit. Tabii tabii. Tabii karar onun. Ya affedersiniz. Hırvatistan'ın hali ne? Sırbistan'ın hali ne?
Evet. E, Romanya'sı da bilmem nesi dediğiniz gibi.
Romanya'nın hali ne? Yani e, paçaların ötesine kadar batmış bir, bir ülke, bu ülkeler batmış.
Şimdi sıra Arnavutlara falan geliyor. Batmış ülkeler.
E şimdi Yunanistan'a bakıyorsunuz. Yunanistan'ı sekiz senedir almışlar ya on senedir. Yunanistan'ın son durumu belli. Yani neresine bakarsanız bakın Türkiye'yi e, sırtlarında bir kambur değil, Türkiye bir şey taşıyacak ülke olarak almaları gerekir. Almalarını istemiyor muyum? İstiyorum. Ama almayacaklarını söylerken istemiyorum zannediliyor.
Evet.
Hayır, almayacaklar.
Aynen, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Almayacaklar. Bunu tabii ne zaman alacaklar veya posası çıkmış bitmiş.
Hep söylerim bunu zaten.
Türkiye onların çok önüne geçmiş. Hı hı. Bu defa Türkiye'yi sağmak için uğraşacaklar. Hı hı. E buyurun, Türkiye'nin bugün banka sistemi, Türkiye'nin e, insan hak ve özgürlükleri, ne derseniz deyin, nereye kadar giderseniz gidin. E, yaşam tarzı, e, yapısal durumu Avrupa'dan çok daha iyi.
Evet.
Bugün Avrupa'nın tamamı batak içerisinde, Almanya hariç. Fransa batak içerisinde. Hı hı. Batak içerisinde. E, ama Türkiye'nin böyle bir tehlikesi ve böyle bir olgusu yoktur. Ha, bazı iktisatçılara göre gayri safi milli gelirle bu iş ölçülmez veya şundan ölçülmez, bundan ölçülmez. Önümüzdeki dönem e, cari açığın size başınıza getirecek belaya bakın derler.
Cari açık meselesi.
Hı hı. Onlar da pusuya Türkiye'nin ekonomisi bu şekilde çöker, sonra bizim ayağımıza dolanır gelir beklentisindeler.
Gelirse
Olmayacak. Neden olmayacak? Üç sebepten olmayacak. Bir, Orta Doğu'da e, büyük bir savaş var. Kan revan var. Yani e, bahar falan yok. Hı hı. Orta Doğu'da kış var. Hı hı. Bu Orta Doğu zengini bir önceki Irak Savaşı'ndan sonra anlaşıldı ki Batı'ya parasını götürdüğü zaman geri getiremiyor. Veya geri getirirse diyor ki git onun hammallığını binada yap. O parayı sen silaha çevirmeyesin diye, şunu yapmayasın, kalkınmayasın diye e, arazi al.
şurada şurada kullanacaksın diyor. Şartla veriyor zaten.
Yani bina yap diyor. Evet. Beş para geri dönüşü olmayan, evet parasal bir dönüşü olacak ama üniversite yap demiyor. Şunu yap demiyor, onu yap demiyor, araştırma yeri demiyor.
İşte Dubai olayı, işte Körfez ülkelerinin tümü.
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 Yap demiyor, şunu yap diyor, evet. Emir veriyor. O zaman ne yapıyor Orta Doğu'daki bu tehlikedeki ülkeler? Üç tane yere parayı götürüyorlar. Bir Abu Dhabi'ye, Abu Dhabi, Katar, bir de Dubai'ye. <clears throat> Başka kim kaldı güvenilebilir ve onlara her türlü mesajı veren e, ülke kim kaldı?
Türkiye.
Türkiye kaldı.
Olanaklarıyla beraber.
Hem olanakları hem dik duruşu itibariyle One Minute'den sonra, affedersiniz, Türkiye'nin bayrakları bütün Arap ülkelerinde, Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Tayyip Erdoğan'ın e, resimleri bütün restoranlarda, ofislerde, orada burada iftiharla taşınıyor. Neden? E, gerçek bir Müslüman, doğru bir e, ülke buldular. Olay bu. E, ekonomisi de düzgün.
Bir de tabii de kendi iktidarlarının, kendi ülkelerinin yönetimlerinden bir halt çıkmadığı için e, yani o da bir gerçek çünkü.
Evet, o da doğru. O da doğru.
Bunun yerine Sayın Başbakan işte onu yapıyor.
Bugün de yazmışsın. Bunu da bugün yazmışsın çok derli toplu bir şekilde. Şimdi e, geriye dönüp baktığınız zaman bir Asya, yani Avrasya bölgesi var. Hı hı. Avrasya bölgesi güvenilebilir, yatırım yapılabilir. E, oturulup paranı da orada bekletebileceğin bir ülke ama parayı büyütemiyorsun. Çünkü adamın yatırımı hala geri kalmış ülkelerin yatırım standartlarına göre. Peki ne kaldı? Ee, bizim Türkiye Cumhuriyetlerinin ötesinde yukarıdaki bölgelerde Türkiye'ye kaçıp gelip sıcak bölgede yatırım yapıp yaşam tarzını, e, standardını yükseltmeye çalışan insanlar geliyor. Bunlar biner, birer milyar getirseler Türkiye senede iki yüz milyar para alır. Zaten Türkiye'nin açığı o kadar değildir.
O kadardır zaten. Değil, yüzde altmış
Dolayısıyla Türkiye geleceği var ve istikbali olan bir ülkedir. Bakın Türkiye'nin e, doğruya doğru bir övünecek tarafı vardır. Önümüzdeki iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin hedefleri vardır. Ve bu hedefler e, bizim Odalar Birliği ve diğer iş dünyasının konuştuğu, kullandığı ve gerçekten gerçekleştirdiği ülkeler, şeylerdir, hedeflerdir. E, yirmi yıl evvel biz on bir milyar dolara ihracat yaptığımız zaman
Bayram ediyordunuz.
bandolarla <laughs> bilmem nelerle Hilton Oteli'nde çok iyi hatırlıyorum balo hazırlamışlardı. Bugün yüz otuz dört milyar dolar para şey e, ihracat yapıyorsunuz.
İhracat.
E şimdi yirmi yıl evvel turist geliri iki milyardı. Bugün aşağı yukarı otuz milyara neredeyse dayandı.
yirmi yirmi beş milyarı buldu.
E, çektiğimiz doğrudan para altı yüz elli milyar, milyon dolardı. Şu an e, çektiğimiz para on sekiz milyar dolar yıl karşılığı olmayan ve yatırımda pazarlığı olmayan. Yani gelip telekomu onu bunu almadan adam getiriyor bu parayı, diyor ki ben buralarda şunu bunu alacağım, bina yapacağım, inşaat yapacağım, makine kuracağım, makine tezgahı kuracağım, makine üreteceğim vesaire. E peki buna karşılık e, yüz otuz dört milyon dolar e, ihracatın yanında yirmi üç milyon yabancı geliyor ve bu yirmi üç milyonun Galiba yüzde sıfır nokta beşi veya ikisi arazi alıp ev alıp Türkiye'de yerleşmeye çalışıyor.
Eyvallah.
E, devam ediyorum. E, yurt dışında yaptığımız yatırımlar yirmi iki milyar dolara çıkmış. Neredeydi o yetmiş dört sente muhtaç bir ülke?
Ülke neden nereye?
Dışarıya yirmi iki milyar dolar para çıkaracak e, ve ihracat yapıyor. E, bugün dünyanın en büyük ekonomilerinin içerisinde on yedinciyiz. iki bin yirmi üçte ona oturmaya çalışıyoruz. Avrupa'da da altıncıyız. İlk dördün içerisine girmeye çalışıyoruz. onuncuyuz, altıya veya dörde girmeye çalışıyoruz. Peki <clears throat> başka hedeflerimiz nedir? Dünyanın en büyük on şirketinden ikisini Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz. Dünyanın en büyük on sayılır en büyük en enleri içerisinde iki şirketinde markasını almaya çalışıyoruz. Şimdi onun dışında Türkiye yüz Müslüman ülkelerdeki, özür dilerim, dünyadaki yüz büyük şirketin yirmi dördünde ortaktır.
Uluslararası anlamda söylüyorsun.
Uluslararası anlamda, evet. Ee, İslam aleminin de en büyük on şirketinin sekizi Türktür.
Şimdi tamam da ben sizi ekonomik bilgiler için çağırmadım. <laughs> Bir iş adamı olarak da çağırmadım ben sizi.
İki tane daha satır başı vereyim.
Söyleyin de ben. Biz farklı sohbet yapacağız sizinle.
Tamam. İki tane daha bir şey söyleyeyim. Türk milletinin rahatlaması için Türkiye'nin gücünün ne olduğunu söylemesi. beş nokta iki milyon vatandaşımız Türkiye'nin dışında ve oranın pasaportunu taşıyor.
Dışarıda.
E, bu insanların elli milyar dolar ciroları var. Şirketleri var. altı yüz kırk şirketleri var. Yaklaşık beş yüz bin adam da çalıştırıyorlar. E, Türkiye'nin en büyük e, şirketlerin içerisinde Google'da otuz beş tane mühendisimiz var. Microsoft'ta üç yüz elli mühendisimiz var. Türkiye'nin dışında e, vatandaş olarak, dışarıya çıkıp giren vatandaş olarak Çin'den, Rusya'dan vesaire içerisinde aldığınız zaman nüfusumuza göre en fazla hareket eden onuncu ülkeyiz. Ee,
E durum böyle olunca Avrupa Birliği şimdi sizi dinlese zaten bir daha hayatta almaz Türkiye'yi.
zaten almamayı, almayacak.
E, tamam da almayacak da yani şimdi bundan sonra hiç almaz yani.
Aslında Özsözcüğüm bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar şeyden sonra ne yapıyor yani şimdi?
Biz bunları, biz bunları bağırarak söylememeliyiz. Evet. Bugün Abdülhamit Han Hazretleri'nin sizin Şam'da ikame eden Doktor Enver Bey torunu bizdeydi. Ve çok okumuş, doğru dürüst bir adamdır. Aynı zamanda hem mühendistir hem filozoftur. Hı hı. Adam kitap yazıyor, siyasi eserler e, toparlıyor vesaire. Dedi ki ben birçok ülkede geziyorum. Türkiye bu rakamları çok yüksek sesle söyleyince korkutuyor.
Korkutuyor. Evet.
Dolayısıyla hemen orada,
Zaten görüntüsü de korkutuyor, lafı da korkutuyor.
evet, evet. Dolayısıyla diyor hemen orada e, nedir bunların e, açıkları? E, P K K'dır, destekleyin. Nedir bunların bilmem nesi? Şudur, onu yapın. Önünü kesin. Avrupa'ya girmesi.
Kıbrıs'tır, Ermenistan'dır, bilmem ne.
Tabii canım, Ermeni meselesini çıkarın öne. Fransa'da şunu yapın. Eğer diyor, yani onun söylediği kesin doğru olmayabilir ama benim de çok korktuğum bir olaydır.
Tabii en azından bir görüş.
Ne kadar övünüp bağırıp çağırırsan komşunu o kadar korkutursun diye bir eski tabir vardır. Dolayısıyla biz susmalıyız ve şimdi senden <laughs> Orta Doğu siyasetiyle ne yapmamızı...
Yok, Orta Doğu'ya geçmeden önce sizin, çünkü demin de söylediğim gibi siz aynı zamanda da İspanya'nın fahri konsolosu olduğunuz için, aynı zamanda İspanya ile ilişkilerinizi de bildiğim için e, bu İspanya biraz, yani ben ekonomiden çok fazla haz eden bir tip değilim.
Evet.
Konuşmasından tabii. Yani İspanya neden böyle bir krize girdi? Sonra bir politik soru soracağım. Önce onu biraz konuşalım çünkü İspanya krizi İtalya ve Yunanistan'dan sonra, ki sırada başkası da var, Portekiz var.
Tamam.
İşte oralara girmeyeceğim.
Doğru.
Yani ne oldu İspanya'ya? Yani niye böyle oldu?
Söyleyeyim, hiç beklenmeyen bir şey oldu.
Evet.
İspanya domino taşının baskısıyla yattı.
Evet.
İspanya'nın yılda yüz milyon turisti var. E, altmış sekiz milyar dolar turizmden çıkıyor.
Sırf turizmden çünkü.
Evet. İspanya'nın altı yüz milyon Spanish, yani İspanya, İspanyolca konuşan uzak Latin Amerika'daki insanlara mal ve emtia ihraç ediyor.
Latin Amerika.
Hı hı. Onlara mühendislik, onlara mühendislik veriyor. E, taahhüt işleri yapıyor ve çok güçlü bir ülke. İspanya e, bugün Fransa'dan evvel savaş uçağı yapmış bir ülke. Fakat satamıyor.
Evet. O başka bir hikaye.
Muhiti yok.
Sizin ilgi alanınız zaten.
En tabii tabii en büyük fırkateyn üretebilen bütün fırkateynlerin e, ana iskeleti İspanya'da yapılır. Sonra taşınır, başka yerde giydirilir. İspanya bugün dünyanın en sağlam e, sanayi ekonomisine bağlıdır. Bu, bu sanayi ekonomisi nedir? İspanyollar boşuna yatırım yapmazlar.
E niye peki bu kadar söyledi söyledi?
Domino. Ee, yok, Portekiz'e borçlu, Portekiz ona borçlu, İtalya'ya borçlu, İtalya ona borçlu, Fransa'ya borçlu, Fransa ona borçlu derken hem hisse senetlerinin düşüşü hem e, ya mali panik Hüsnü'cüğüm, aynen böyle verem gibidir.
Psikolojik bir şey mi yani? Daha tamam da yani. Her zaman birdenbire şey çökertiyor. Aynen. Çok iyi gidiyordu çünkü yani Zapatero hükümet.
Evet, öksürüp karşına geldikçe adam kapıyor ve panikliyorlar.
Yani.
Panikleyince de işin içine düşüyorlar. Bakın Türkiye'de bankacılık sektörü bizi kurtardı. Yoksa biz de aynı paniğin içerisinde ve geçmişteki iki bin yılları başlarında ve doksan dörtte olan hadiseleri yaşıyor olacaktık.
Evet.
Ama Türkiye akıllı bir devlet, akıllı bir yönetimle ta Ecevit zamanında bankalar kanununu muhteşem bir esasa oturttular. Eskiden banka ne isterse yapabilirdi. Hayır, şimdi banka, Merkez Bankası'nın sınırının dışına çıktığı an kapatırım diyor, geri dönüyorsun.
Tabii.
Araziden dışarı çıkamıyorsun. İspanya onu yapmadı. Yapsaydı İspanya bugün bizim durumumuzdaydı. İtalya yapsaydı bizim durumumuzdaydı.
Bunu görmüyorlar mıydı?
Yunanistan hepten.
Yani öngöremiyorlar mıydı?
E, bunların babaları var.
Evet.
Babaları Avrupa Birliği.
Avrupa Birliği.
O bana yardım eder, o bana yardım eder, o benim arkamda durur. Bir anda baktılar hepsi o dedikleri boş. Hepsi parayı yemiş götürmüşler.
Evet.
Oraya buraya taşımışlar.
Çünkü rakamlar çok büyük çünkü.
Tabii.
İnanılmaz rakamlar var.
Dolayısıyla öyle oldu.
Peki bir politik bir soru. Yani biraz politikaya artık geçelim. Şimdi İspanya aynı zamanda da biliyorsunuz Türkiye ile birlikte, daha doğrusu Zapatero ile eski başbakanla Sayın Başbakan bu Medeniyetler İttifakı meselesinde ikisi e, eş başkanlar dediğimiz hikayelerde.
Doğru. Doğru.
Şimdi e, Zapatero gitti.
Doğru.
E, partisi de gitti. E, yeni gelen Aznar'ın partisi e, bu Medeniyetler İttifakı'na falan inanmayan bir tip. Benim bildiğim kadarıyla yani. Şimdi
İlk görüntüde öyle bir harekette bulundu.
bulundu zaten demeçleri var. Ben onu takip, yakından takip ediyorum eski başbakanı ve yeni başbakanı. Dolayısıyla İspanya-Türk ilişkilerini siyasal anlamda söyleyeceğim. Ekonomi yeterince konuştuğumuz için. Ne olacak yani Türk yani İspanya ilişkileri bu anlamda?
Söyleyeyim. Ee, başka bir anekdotla gireyim. Ne kadar onun seçim politikası olduğunu anlat.
Lütfen. Onlar zaten daha sempatik oluyor. Evet.
Rahmetli Erbakan seçimden evvel dedi ki faizi kaldırıyorum. Biz Müslümanlar hepimiz oraya yapıştık. Haydi ver baba ver, yüzde yirmiye çıktı. Seçimin ertesi günü meclis kurulacak, işte hükümetler oluşacak, herkes dedikodu yapıyor. Basın toplantısı yaptı. Bir gazeteci dedi ki efendim faizi ne zaman kaldırıyorsunuz? Anlamadım dedi. <laughs> Faizi ne zaman kaldırıyorsunuz? Dedi ki ya o seçim şakasıydı. Bu adam da seçim şakası yapıyor. Dünya Medeniyetler İttifakı ve Diller Dinler İttifakı'na muhtaçtır. Bu ihtiyacın en büyük tercümanı da Türkiye'dir. İkinci büyük tercümanı bilerek İspanya seçilmiştir. Ve bu ortaklığı, evet bu ortaklığı Tayyip Bey devam ettirecektir.
Herhalde. Bir anlamı var çünkü oranın.
Çünkü biz Sayın Zafer Çağlayan'la Sayın Başbakan seçilen muhtereme seçimden dört gün evvel gittik. Türkiye'ye olan itimadım ve Türkiye'ye olan sevgim
Varoydu değil mi yanlış hatırlamıyorsam adı?
evet sonsuz dedi.
Öyle bir şeydi.